Merhabalar, Gül Hatun kanalına hoş geldiniz. Bugün beraber mantı hamuru yapalım. Ben su, tuz, yumurtadan yapıyorum hamurumu. Bir güzel hamurumu yoğurdum. Yumak yaptım ve dinlendirmeye bıraktım. Bu arada patatesimi haşladım, ezdim. İçine tuz, tereyağı, kırmızı biber, pul biber, kimyon koydum. Siz isterseniz salça ya da nane de koyabilirsiniz. Daha sonra yavaş yavaş hamurumu açmaya başladım. Hamurumu açtım, kare kare kestim. Arasına da birer çay kaşığı patates koydum. Kıymalı da yapabilirsiniz. Bir dahakine de kıymalı yapacağım. Kıymalıyı biraz daha küçük yaptığım için bu seferlik patatesli yaptım. Daha büyük ve çabuk olsun diye. Bir kısmını dolaba koyup biraz dondurduktan sonra poşetlere koydum. Tekrar buzluğa kaldırdım. Bir kısmını da pişirdim, yedik. Güzel olmuştu. Mantınızın tuzu iyi olursa dağılması da çok az olur. Üzerine tereyağı döktük biz. Siz isterseniz sarımsaklı yoğurt da yapabilirsiniz. Tereyağını biraz kırmızı biber kavurup üzerine döküp yoğurdu yanına koyduk.